Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk sesli video. Üçüncü video ama ilk sesli video. Evet, başlayalım. Çok reklam çıkıyor bu arada. O yüzden birazcık kötü olabilir. Onları ben ayarlayacağım sonradan. Şimdilik böyle. Evet, yeni dünya oluşturuyoruz ve arkadaşlar çok abone ve like'a ihtiyacım var. Lütfen abone ve like atmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Konuşamadım. Evet, yaratıcı yorumlara da yazın. Ne yapalım, neler yapalım Minecraft'ta. Brawl Stars'ta oynayacaktım aslında. Ama işte Brawl Stars'ta güncellemem eksik kalmış, çok arkada kalmış. Çünkü eski tabletimden çekiyorum. Çünkü tek onda bir hesap vardı. Numara vardı. O yüzden bundan çekmek zorundayım. Öyle. Evet. Kanalın adı da, bu videoyu yeni görüyorsanız, kanalın adını bilmiyorsanız, kanalın adı Ali Pro 28 18. Biraz değişik ama mesela çoğu kişi emojili falan koyuyor. Emojiyi bulmak zor falan oluyor. Kolay olsun diye böyle yaptım. Evet, oyunda bir türlü başlamadı. Dur ben bir videoyu keseyim derken başladı, neyse. Sizi birazcık sıkmış olabilirim ilk videolarımdan olduğu için. O yüzden birazcık kötü olacak bu video ama gerçekten lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Şu an denizin ortasında doğduk. Bak yine reklam ya, bir yürü git.
Is Minecraft Realms.
Ben kesiyorum bir.
Well, actually, it's a normal
Heh, geldim arkadaşlar. Lan bu niye dünyadan çıktı? Gir. Hı. Evet. Başlıyor. Şimdi ilk önce bir yaratıcı oynayak, sonra hayatta kalma. Tın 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 tın. Gerçekten ilk sesli videom olduğu için çok şaşkınım. Küçüklükten beri hayalimdi YouTuber olmak. Bakalım olabilecek miyim? Şu an YouTuber mıyım bilmiyorum. YouTuber'a çok aram yok. Ve sesimden dolayı pek anlaşılmıyordur ama 9 yaşındayım.
Yani çok belli olmuyor sesimden. Sesim biraz kalın gibi gelebilir ama tablette veya telefonda hep ince geliyor sesim. O yüzden yaşımı anlamışsınızdır. Evet, başlayalım. Ne yapalım şimdi? İlk önce bir ruh kumu muydu neydi? Çok heyecanlıyım, o yüzden videoyu yanlış yapacağımdan korkuyorum. Asansör yapacağım ama sudan asansör. Biliyorsunuzdur. Ben Minecraft'ta böyle oyun oynamayacağım. Gide gide arkadaşlarımı çağıracağım Minecraft'ta. Öyle oyun oynayacağım. Şimdilik bir sürü şey öğreneceğim. Siz de öğreneceksiniz benimle birlikte. O yüzden bugün de böyle video. Farklı. Evet. Şimdi başlıyor. Şuraya bir şunu koyak. Adını da unuttum. Neyse. Sonra dur, şurayı yapmaya gerek yok. Şöyle yapıyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Evet. Ve arkadaşımla şey yapmayı düşünüyorum. Yorumlara yazın, olur mu sizce? Düşünüyorum ki şimdi ben grup açtım arkadaşlarımla WhatsApp'tan. O yüzden onlarla her gün konuşuyorum, neredeyse her gün konuşuyorum. Ve o günlerde işte konuşarak oyun oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaş oluyoruz. Konuşarak oyun oynuyoruz. Diyorum ki ben de konuşalım. Hem arkadaşımın sesini duyarsınız. Evlerimiz uzak birbirimize. O yüzden birbirimizin sesini duyabiliyoruz da. Mesela sizin duyabileceğiniz bir şekilde olacak. Siz arkadaşımın sesini duyabileceksiniz. Konuşurken, onunla oyun oynarken de görebileceksiniz. Sizce iyi olur mu bilmiyorum. O size kalmış. Oyundan yine ama çıktı. Çünkü reklam geldi. Evet. Açıl artık. Şimdi tabela almamız lazım. Sizi bayağı bir sıktığımı biliyorum. Çünkü ardı ardına konuştum. İlk videolarımdan olduğu için bir de sesli videom. Konuşmasam bu kadar heyecan yapmazdım da. Alışacağım. Herkes öyledir. Muhtemelen herkes. Evet, öyle. Ve başlıyoruz. Ya niye çıkıyor?
Ben 2 dakika bir keseyim yine. Heh, geldim. Ve bu yine oyunu baştan başlatıyor. Başla. Heh, geldik. Şimdi su koyacağız üstten. İniyor. İnmesi gerekiyor. İn. Şu tabela engelliyor suyu. Allah, yanlış yere koyduk. Şurayı kapat. Lan nereye koydum? Ha, gitti. Lan su niye taşıyor? Şuraya da koyacağız. Üzerine koy, üzerine, üzerine koy. Lan yanlış. Suyu bir kapatmamız için, suyu kapatmamız için şuraya tabela koymamız lazım. Koyulmuyor şu an. Bekle. Ben suyu üstten bir alayım. Gitsene. Şuraya koymuşum sanırım. Şuraya koy. Oğlum yeter bir git ya. Nereden geliyor bu su? Oha, nereye koymuş? Bu ne lan? Nereye koymuşum suyu? Oyun bug yedi sanırım. Aç. Gitti mi? Oh şükür. Yanlış şekilde koymuşum. Her tarafta böyle oldu ya. Heh, şöyle koyacağız. Şimdi üstten su. Lan. Neyse. Bak şimdi doğru olacağına eminim. Su şuraya kadar inecek. Hı, gel. Şimdi bir denemem lazım. Heh, heh, heh. Şimdi kendimi salıyorum. He, dur. Şuralara da yapacağız. Oyunu oynamayı unutmuşum ha. Heh, şimdi tek yapacağımız. Şuradan giriyoruz. Aha, asansör. Geldik yukarı. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Şuradan atlayalım suya. Şuraya. Orada sesim bu arada bozuk. <clears throat>
Is Minecraft Realms. Well, actually, it's a normal
Kesiyorum. Heh, geldik. Arkadaşlar gerçekten yoruma yazın. Video kötü oldu gibi geldi bana. Sizce kötü video mu? İyi mi? Gerçekten çok şüphe ediyorum. Kötü oldu mu diye. Ya kötü olsa bir şey olmaz da çünkü kötü olunca hem abone olmazlar hem like atmazlar, yorum da yapmayabilirler ya da kötü yorum yapabilirler. Sizce iyi miyim? Lütfen söyleyin.
Evet, şimdi buraya geldik ya, şuradan şöyle atlıyor. Şuradan geçiyoruz. Oha, iyi oldu bence. Oha, uçtum. Allah. Bu videoda bayağı bir sakarlık var. Heh. Evet, başka ne yapalım? Bu arada kaç dakika geçmiş? 9 dakika geçmiş. Ben 5 dakikalık video yapacaktım. Ama 9 olmuş. Bir saatlik video istiyorsanız yorumlara yazın. Sizin için yaparım. Ama tek istediğim abone olup like atmayı unutmayın. 10 dakika olsun. Videoyu kapatacağım. Ve olmuş bile. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Güle güle.